Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Yarın Perşembe. Ankara ve İzmir tahminini biraz sürprizli bir şekilde vereceğiz arkadaşlar. Ankara 5. koşudan itibaren başlayan ikinci altılımız var. İlk atımız Distinct Hawk arkadaşlar. 8 numara Distinct Hawk. Yarın Akın Sözen'de çok farklı bir koşu bekliyorum. Yarış süratli giderse yarışın favorisi bende arkadaşlar. 8 numaralı Distinct Hawk. 4 numaralı Queen Grant diye bir atımız var. Özcan Yıldırım'la. Rakibi olur arkadaşlar. Peşine 3 numara Kereme ile 3 at buraya yeterli görünüyor. İkinci ayağımız ise maiden bir yarış. 3 yaşlı Arapların 1300 metre çim. Evet arkadaşlar. 5 at görünüyor. Ancak 9 numaralı Güneşin Gülü birinci atımız. İkinci atımız 7 numaralı Yarış Avcısı. Sonra 5 numaralı Sakarya Güzeli. Sonra 10 numaralı Gürler Kızı. Sonra 3 numaralı Feridun Abi diye geçiyor arkadaşlar burası. Yani 9, 7, 5, 10, 3 olarak oynanabilir. Üçüncü ayağımız 6 numaralı Özgen Ağa büyük ihtimal kazanabilir. Rakibi 4 numaralı Energin. Rakip olarak arkadaşlar 6-4 olarak burası yeterli görünüyor. Usta'nın bu pistte nasıl koşacağını bilemiyorum. Ancak 3. at olarak da kullanılabilir. 8. koşu 4. ayak. Ben hızlı gidecek yarışta en sonlarda bekleyip sprint atacak Victoria sağ olsun. 7 numaralı Victoria sağ olsun. Gökhan Kocakaya ile kazanacağını düşünüyorum ve tek söylüyorum arkadaşlar. 7 numaralı Victoria Saus tek olur. Bizi yanıltmazsa büyük ihtimal tek arkadaşlar. Tabela ayağında ise Ricardo orijinli bir 2 numara var arkadaşlar. İki tane kum yarışı koştu. İkisine dördüncü oldu. Ricardo bağlantılı değil. Normalde bunlar kum orijinli ancak bağlantı olarak çok nadir olsa da çimde iyi koşan atları var arkadaşlar. Ben yarın bunu çimi boşuna denediklerini düşünmüyorum.
Kaçar Yusuf yarın benim birinci atım 2 numaralı Kaçar Yusuf. Rakibinin de 4 numara var olan Gökhan Arslan yine bilmiş. 1.20 koşmuş zaten bunlar. 1200'ü. Yanına gelen yok derecede. Bir kapaklı kapak olarak yani gizli kapaklı bir 2 numara verdim. 2-4 olarak burası oynanabilir. Son ayakta ise ben bir tane bombadan bir tek söyleyeceğim arkadaşlar. İsteyenler cesaretli oynayıp atabilirler bu atı. 14 numaralı Çılgın Serdar arkadaşlar. Mehmet Keskin idaresinde 14 numaralı Çılgın Serdar'dan sürpriz bekliyorum arkadaşlar. Yarın için bomba yapabilir. Bugün bütün oyunlarımız son ayakta 17 tekti arkadaşlar. Belki grup 150-200 milyar para kazanacak. Herkese tek verdik. Yaktık millet ama ben kendi oyunlarımda hepsinde tekti zaten. Gelseydi çok farklı yerlere giderdi oyun. Çifteler havada uçurdu. 50, 130'lar, 40'lar. Oyunlar vardı. Herkes onları bir 17'yi bekliyordu. Ancak olmadı arkadaşlar. Müslüm Çelik'in yaptığı faulü Komiserler Kurulu kendi kendine çekti. Kendi kendine de iptal etti arkadaşlar. Araya kimler girdi onu da bilmiyorum. O faul başka biri yapsaydı bu yarış otomatikmen değişirdi. Yani 3 numarayı devirecekti. Vurdu hatta dışarı attı. O şekilde o protestoyu kabul etmediler. 4 numarayı astılar arkadaşlar. 17'den yarışı aldılar. Bizi de mahvettiler. İşte bunlar oyunun cilveleri ancak göz göre göre de bunlar olunca sıkıntı oluyor arkadaşlar. Midemiz bulanıyor artık. Normalinde 17'ye asılması lazım. 17'ye de yaslandı. Yani yaslanmadığı at kalmadı. 3 numaraya direkt çarptı zaten. Gelecek atı getirmediler arkadaşlar. Gelmeyecek at geldi. Ama Türkiye tek oynamış. %38'lerle çıkmış. İşte birazcık da şans olacak. Birazdır da parmak girmeyecek araya arkadaşlar. Parmak girdiği zaman bunlar oluyor. Normal komiserler çekiyor. Bunun otomatikmen kabul olması lazım zaten. Kimler yalvardı, kimler ağladı bilmiyorum o grubunda. Büyük ihtimal ağlayan çok olmuştur. Abi ne olur abi. Abi. Ceza yazma abi. Bu işler oluyor işte.
Bizim de oyunlarımızı yaktılar. Gelelim İzmir tahminine. Tekdadaş'ın artık sınıra geldi arkadaşlar. 3 numaralı Tekdadaş'tan bahsediyorum. Kazanma şansı yüksek. Rakip 6 numaralı Çınar Bey. Bir de 3 numaralı birinci atımız Tekdadaş. Rakibi Çınar Bey 6 numara. Bir de Jinet var arkadaşlar. Mesafeye gideceğini düşündüğümüz. Sprintini atıyor zaten. Erken atarsa, fazla geç kalmazsa yarışı kazanabilir. Bir de 13 numaralı Freedom Flight var arkadaşlar. Geçen gün verdik ama at gezinti yaptı. Halil Kaplan idaresinde 13 numaradan bahsediyorum. İkinci ayakta Kayalarlı arkadaşlar. Bir önceki yarışında tekti. Son yarışında da iyi koştu arkadaşlar. Kayalarlı. Bu at Onur'la iyi koşacak. Zaten bugün son ayaktaki 17 numaraya da 1000 lira da Onur Yıldız biniyordu. Bu ikiye de Kayalarlı'ya Onur Yıldız biniyor. Hatta getirdi arkadaşlar. Hatta son yarışında da ikinci yaptı. Yine iddialı olacak. Aralardan çıkıp yine yarışı vurabilir. Sadece rakibini geçen sefer verdiğim haber yolcusu diyeceğim. Ben o ikincinin tesadüf olduğunu inanmıyorum. Son 8'inde kayboldu ama yarış biraz kalabalıktı. Yol bulamadı. Bir şeyler oldu. İçeride sıkıştı kaldı. Onun için ben 7 numaralı haber yolcusu da ilave yapacağım oynama. Üçüncü ayak ikinci altılıyı veriyorum arkadaşlar. Üçüncü ayak 5 numaralı Sky Dasif Sky Ekürüsü de var arkadaşlar. Yarın büyük ihtimal geçeceğini tahmin etmiyorum ama burada Maiden'den çıkmayan bir at var arkadaşlar. Handikap 15'e 2, bu atı da 2'dir takip ediyorum. Bu atın ben Trojan Fly normalinde kaçak attır ama orijin itibariyle sprint atıyor. Ben yarın rakip olabileceğini düşünüyorum. En azından 5-8 oynanabileceğini düşünüyorum bunu. Sıkışanlar 5 tek atabilir ancak ben rakibini 8 olarak veriyorum. Oyunu cazibe çevirmek istiyorsanız arkadaşlar 8 numara oynayabilirsiniz. Dördüncü ayakta 5 numaralı Black Ball var arkadaşlar. Black Ball. Büyük ihtimal yarın yarışı alır. Formda. Son 5'ini aldanmayın. Yalnız sürekli söylediğimiz bir at vardı. Poyraz Dağı. Oyunu dağıtabilir. Biraz yüksek açar oyunda ama değişik manyak oynamak isteyen arkadaşlar bu Poyraz Dağı'nı yazabilir.
İlk defa böyle az atın olduğu bir yer. Foul yemeyeceği bir yarış bulmuş. Zaten kum yarışında da kazandı bu at. Bu mesafede olması lazım. Yanlış hatırlamıyorum. Çok önce kazandı ama belki 1,5-2 sene olmuştur. Kazanma şansı yüksek arkadaşlar. Zaten sonlara doğru da yaklaşıyor. Son 5 yarışı kalmış. Bir de kumu deniyorlar. 1900'leri, 1800 bu çimleri denediler, olmadı. D. Palavur'la bu sefer Poyraz da oynanabilir arkadaşlar. Dikkat edin bu ata. Son ayakta iki tane at çıkardım. Aslında birini ön plana atmıştım ama 18 numaralı ilk defa koşacak. Şartlı 3 bir yarış arkadaşlar. Yaşı 4 olduğu için yeni başlıyor. Yaşını doldurdu. Maiden koşamıyor artık. 18 numara Alganhan. Algan Bey orijinli. Yani kuşak olarak Yelte'ye bağlı. Aslında bu atın geliri çok var arkadaşlar. 18 numara Alganhan aslında tek verecektim ama iki tane rakip yakaladığım için tek yazamayabiliriz. Belki de yarın belli olmaz. Tek de atabiliriz. Ama 18 numaralı Mert Çelik'in bindi Alganhan ön planda bende. Rakibini 13 numaralı Terapist Halil Kaplan idaresinde bu mesafeleri iyi koşar. Hatta şöyle de bir mazimiz var bununla. Son ayakta 13 numara Bekir Mert Mırık'la geldi arkadaşlar. 13 numaraydı son ayakta. Yine böyle sonlarda duruyordu. Yine geldi bu mesafede. Bize de kazandırmıştı o zaman. Sonuncu attı zaten. 13 attı, sonuncu attı. Buraya rakip olarak vereceğim. Bir de son yarışını çok rahat kazanan bir numaralı Pek Göz diyeceğim. Burayı bu şekilde geçeceğim. Benim programım bu kadar arkadaşlar. WhatsApp'a gelmek isteyenler, üye olmak isteyenler gelsinler. Zararlı çıkmazlar arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Herkese bol şanslar. Hayırlı olsun. Para isterse bulur. İstemezse bulmaz arkadaşlar. Çok üzülmüyoruz. Sinirleniyoruz bir 5-10 dakika. Ondan sonra da aklımıza bir laf geliyor arkadaşlar. Para istemiyorsa bulmuyor zaten. Bir 17'yi getirseydik bugün hokkabazlık yapmasalardı son ayakta biz 17'yi getirseydik bize yetiyordu zaten bugün için. Gruptaki arkadaşlara da yetiyordu zaten. Onun için olmadı. Grubu da yaktık. Komple 17'yi tek verdik arkadaşlar. Olmadı. Yapacak bir şey yok.
Hayırlısı olsun. Kolay gelsin herkese.